Ceza Muhakemesi Kanunu'nda otuz bir Aralık gece yarısı yürürlüğe giren yasadan organize suç örgütü lideri olmakla suçlanan Sedat Şahin de yararlandı. Şahin bugün tahliye oldu ve cezaevinden yüz araçlık bir konvoyla ayrıldı.
Cezaevinde tahliyesini kutladı. Sonra da arabasına bindi, ardına yüz araçlık bir konvoy takıldı. Ceza Muhakemeleri Kanunu'ndaki değişiklik organize suç örgütü lideri olmakla suçlanan Sedat Şahin'e de tahliye yolunu açtı. Yandaşları onu cezaevi çıkışında yalnız bırakmadı. Kandıra cezaevinden yüzü aşkın aracın oluşturduğu konvoyla tahliye olan Sedat Şahin, iki bin beş yılından beri tahammüden adam öldürmeye azmettirmek, çıkar amaçlı suç örgütü kurmak ve yönetmek ile gasp suçlarından dolayı tutuklu bulunuyordu. Hüseyin Saral'ın İtalya'da öldürülmesi, bir iş adamının öldürülmesine teşebbüs etme, Kadıköy'de bir otogalerisinin kurşunlanması ve Kamber Ocaklı'nın kaçırılarak gasp edilmesi olaylarının da aralarında bulunduğu altı eylemden yargılanıyor Sedat Şahin. Avukatları Sedat Şahin'in kardeşi Vedat Şahin'in tahliyesi için de dilekçe verdi. Onun da önümüzdeki günlerde tahliye olması bekleniyor.